Değerli oyunseverler, bir günlük programında daha sizlerleyiz. Hatırlarsanız daha yeni NFC ve Counter Strike yayınladık. Şimdiki konumuz ise Euro Cup 2008. Kendisi futbol oyunu bildiğiniz gibi. Kategori değiştirdik arkadaşlar, biliyorsunuz yarış yayınladık, savaş oyunu yayınladık. Şimdi de futbola geçiyoruz, spora geçiyoruz. Spor içinden futbol, yani büyük bir izlenim kitlesi, bir oynanan kitlesine sahip futbol tanıtmak istiyoruz size. Şimdi de maça girelim. Bye. Türkiye'yi seçelim. Şimdi Portekiz'de maçımız var arkadaşlar. Direkt başlayalım. İşte forvet oyuncusunun ismini değiştirebiliyoruz. Ensar yapalım mesela arkadaşlar. Burayı Mehmet arkadaşlar görüyorsunuz. Yakup, Ahmet, gördüğünüz gibi ben yani mesela arkadaşlar nasıl desem Mert. Devam edelim, bu kadar yeter şimdi. Kaç takım görüşeceğiz çünkü. Görüyorsunuz Raçia, Cino, Almeida.
Portekiz.
Evet, maça başlıyoruz.
Evet, maç başlıyor.
Mehmet ve Ensar santra vuruşunu yapıyor. Yaptılar santra vuruşunu, mücadele başladı. Ensar, Oreman, Ahmet, Mehmet, Ensar, Ahmet, Kaptı Ahmet. Şimdi Mert ismini koyduğumuz arkadaşımız geliyor. Vurdu Almeida. Beşiktaş'ın Portekizli süperstarı Almeida golü kaçırdı. Şimdi Yakup çok uzaklardan vurdu, olmadı. Ensar, Ahmet, Ahmet vurdu, Fernando.
Şu anda Türkiye ile Portekiz'le oynuyoruz.
Ben tabii futbolcuların ismini değiştirdim. Bu özelliği de size tanıtmak için. Ensar, Ensar karşı karşıya. Ensar ve gol!
Gol!
Eyüp Ensar attı golü. Adminimiz olan Eyüp maça damgasını vuruyor. <laughs> Tabii ki şaka arkadaşlar, ismini kendimiz koyduk. Bu özelliği tanıtmak için söyledim. Şimdi Almeida, Almeida. Fazla dışarıda.
Şu anda 1-0 Portekiz. Biz yeniyoruz. Türkiye.
Arkadaşlar yayın aslında giderse yayın süremiz olmuş demektir. Lütfen. Yanlış anlamayınız. Ensar, Ensar kaleci kafasına çarptı. Ahmet. Doreman. Yakup. Yakup. Ya gol yedik. Ya.
Oo, 1-1.
Kötü gol yedik. Golleri göstereyim istiyorum yani gol sevincini. Devam edelim. Yanımız sağ olsun. Mehmet. Mehmet.
Çok uzun yerden attım.
Yakup.
Görüyorsunuz çok iyi paslaşıyorlar. Ne de olsa dünyanın en iyi futbolcusuna sahipler. Şimdi Mert'te top. Yakup'a doğru. Yakup müthiş bir soğukkanlılıkla aldı topu. Mert müthiş vurdu arkadaşlar. Yakup gören topu tamamlayamadı. Diko mu? Doraemon mı? Doraemon Diko. Kaptırdık ama olsun. Olsun olsun olsun. Ensar. İlk yarı bitti. İlk yarıda toplam 2200 puan toplamışız. Görüyorsunuz. Şutu ne kadar uzaktan çekerseniz orada gol olursa daha fazla puan veriyor arkadaşlar. Ensar maç başlamaz başlar başlamaz hemen kaleye denedi. Kaç. Mehmet taçı kullandı. Toreman'a. Toreman kaptırdı ama tekrar kaptı. Mehmet kaptırdı maalesef. Maalesef Mert Diko gol attı.
Olamaz. Portekiz, Türkiye 2-1 Portekiz yeniyor.
Arkadaşlar olabilir böyle şeyler. Bir tanıtım videosunda biliyorsunuz.
Sahanın yanlarında tanıtımlar olabilir. Mesela mini club yazmışlar. Olabilir tanıtım reklamı.
3D oyunlarda böyle şeyler olabilir.
3 boyutlu oyunlarda.
3D. Ensar. Ensar müthiş gol!
Gol! İkinci golünü Ensar attı.
Ensar 32 metreden gol attı ve 3200 puanı kaptırdı takımına. 2-2 durum. 19. dakika. Adminimiz de çok iyi oynuyor maşallah. Bir daha söylemek istiyorum arkadaşlar, yayın birden kesilirse yanlış anlamayınız, yayın süremiz dolmuştu demektir. Bir vuruş daha olmadı. Mehmet, Yakup, Ahmet, Ensar, Ensar bugünün yıldızı, Doraemon, Fujinao gol attı. Kalecimiz kurtardı 31.
3-2 Türkiye yeniliyor.
dakika. Ensar'dan bir hata, maçın yıldızından bir hata mı? Olmadı. Allah'tan gol olmadı diyelim. Yakup. Arkadaşlar bir günlük programımızın daha sonuna geldik diyelim. Bir dahaki programda görüşmek üzere diyelim ve hoşça kalın diyelim lütfen. Görüşmek üzere.
İyi günler.